Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlere sunmak istediğim videonun konusu Steam'de ucuz ama etkili oyunların listesi. Hiç vakit kaybetmeden ilk oyunumuzla başlayalım. İlk oyunumuz Counter Strike Global Offensive'dir. Bu oyun oyuncular arasında C S G O olarak da anılmaktadır. Oyun Steam üzerinde yirmi dört T L fiyatından satılmaktadır. Bazılarımıza göre yirmi dört T L büyük bir meblağ olsa da özel günlerde oyun on iki T L'ye kadar düşmektedir. Ve ayrıca kanalımızda bu oyunun çekilişi de olmaktadır. İkinci oyunumuz Euro Truck Simulator ikidir. Bu oyun Steam üzerinde otuz dokuz T L'ye satılmaktadır. Sakın bu fiyat gözünüzü korkutmasın. Oyun özel günleri beklemeden sürekli indirime giriyor ve şu anda yirmi üç Mayıs'a kadar oyunumuz on beş T L altmış kuruştur. Oyunu bilmeyenler için şöyle özetleyebilirim. S C S Software tarafından çıkarılmış olan bir kamyon simülasyonudur. on dokuz Ekim iki bin on ikide çıkmış olan bu oyun günümüz Avrupa'sının temel olmuştur. Üçüncü oyunumuz ise korku ve gerilim oyunlarını seven oyuncularımız içindir. Oyunumuzun adı MORPHİNE'dir. Bu oyun Türk yapımı olmasının yanında çok da başarılı bir oyundur. Oyun Steam üzerinde altı T L'ye satılmaktadır. Bence bu oyuna zam gelmeden hemen almalısınız. Oyunu merak edenler ise kanalımızda MORPHİNE adlı videoyu izleyebilir. Listemizin dördüncü sırasında yer alan oyun Rocket League'dir. Bu oyunumuz spor sever oyuncularımıza gelsin. Oyunumuz Steam üzerinde otuz bir T L'ye satılmaktadır. Fiyatı yüksek olmasına rağmen son zamanların en popüler oyunlarından birisidir. Listemizin beşinci ve son oyunu olan oyun Rust'tır. Oyunumuz hayatta kalma üzerine kurulmuştur. Steam'de birçok hayatta kalma oyunu olmasına rağmen gayet başarılı bir oyundur ve diğerlerine göre fiyatı daha düşüktür. Oyunumuz otuz bir T L'dir. Bu oyunu hayatta kalma modlu oyun seven oyuncularımıza gönül rahatlığı ile önerebilirim.